Uyanın lan, uyanın, uyanın çabuk, okul vakti geldi, uyansınıza lan, kime diyorum lan ben, uyanın lan çabuk, çabuk uyanın. Kızdırmayın lan beni, çok kızıyorum, uyanın çabuk iskelet çetesi.
Ay, Herobrine öğretmenim beş dakika daha ne olursunuz beş dakika daha.
Ulan lav iskelet, çabuk uyan, çabuk uyan lan, okul vakti geldi, siz hala yatıyorsunuz. İskelet kız uyansana lan.
Öğretmenim çok uykum var.
Ulan şimdi siz var ya, ulan bak camı da kırıyorum, alın lan, uyanın lan çabuk.
He, ne oluyor lan? Aa, öğretmenim, öğretmenim neler oluyor?
Neler mi oluyor? Gündüz oluyor, sersem gündüz oluyor, hadi lan uyansana.
Ee, tamam öğretmenim, ee, şimdi kalkacağım ama beş dakikada.
Lan hala uyuyorsun. Ulan siz var ya, kanlı iskelet uyansana lan çabuk. Lan bakın ben sınıfa gidiyorum, tamam mı? Eğer ki sınıfa benden sonra gelirseniz sizi doğduğunuzda pişman ederim. Hepiniz üç gün boyunca tek ayak üstünde beklersiniz, tamam mı?
Ya, tamam öğretmenim.
Ulan bunlar ne diyor ya? Arkadaşlar bunları iyi bir sopalamak lazım ama neyse. Neyse ki ben öğrenci dövmüyorum. Tamam lan çabuk yukarıya gelin. Benden önce sınıfa girmezsiniz. Sizi doğduğunuzda pişman ederim. Allah Allah. Arkadaşlar bunlar ne uykucu ne tembel çıktı ya. Şunlara bakar mısınız ya arkadaşlar? Hadi biz de üstümüzü değiştirelim. Hazır mısınız? Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi üstümü değiştireceğim. Ondan sonra da öğretmenlik yapacağım. İskelet çetesi de var ya, öyle şeyler öğreteceğiz ki arkadaşlar. Onları iyi birileri yapacağız, tamam mı? Hazır mısınız? Hadi bakalım. Herobrine şimdi takım elbise giyecek. Tamamdır. E, işte şunu da değiştiriyorum. Bu da tamamdır. Bu da tamam. Hop. E, tamamdır. Ve karşınızdayım. İşte arkadaşlar sonunda hazırız. Hadi bakalım, derse yetişiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi hazır olduğumuza göre hemen dersimize gidelim, sınıfımıza gidelim. O iskelet çetesini var ya mahvedeceğim. Siz uyuyun bakalım, uyuyun. Ulan ben sınıfa gireyim. Var ya hepinize üç gün boyunca tek ayak üstünde bekleme cezası vereceğim. <laughs> Evet arkadaşlar hadi bakalım hemen sınıfımıza girelim. Hop. Ha lan siz ne ara geldiniz lan?
He, öğretmenim, biz var ya gerçekten çok hızlıyızdır he.
Allah Allah arkadaşlar bunlar ne ara geldi buraya ya? Tüh be, ne güzel ceza verecekti be. Neyse, evet arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Hemen şu kapıyı kapatalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bugünkü dersimiz insan davranışları, tamam mı? İnsan davranışları ne demektir? Bunu bilen var mı?
Ben biliyorum öğretmenim, ben biliyorum.
Aferin bakalım kral iskelet. Söyle bakalım nedir insan davranışları?
İnsan davranışları bir insanı öldürmektir. Evet, onu çiğ çiğ yemektir. Onu mahvetmektir öğretmenim. <laughs> Nasıl bildim değil mi?
He, aferin bakalım. He, ne, ne diyorsun lan sen? Ulan sen kafayı mı yedin? Allah Allah arkadaşlar, bu öğrencilerle çok işimiz var bizim, hemen size söyleyeyim.
Öğretmenim ben söyleyeyim mi ne olursunuz?
Tamam bakalım kanlı iskelet. Hadi oğlum sen söyle bakalım.
Öğretmenim insan davranışları insanlara ok alıp atmaktır. Evet, onları kafasından vurana kadar ok atmaktır.
He, sonunda doğru söyleye çıktı. Ne? Ok atmaktır. Ulan, ulan arkadaşlar ben ne yapacağım bunlarla ya? Şunlara bakar mısınız ya? Olamaz ya. Arkadaşlar sınıfın halini görüyorsunuz. Bunları eğitmemiz lazım. Şimdi biz ders işlerken siz de aşağıdan hemen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. üç saniye içinde like atan herkes yoruma adını yazsın, tamam mı? Ve sınıfta başka hangi dersleri işleyelim onu da yazmayı unutmayın. Hadi bakalım dersimize devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi beni dinleyin. Hepinizin söylediği şeyler yanlış. İnsan davranışları, insanların yaptığı hareketlerdir, tamam mı? Şimdi yolda gidiyorsunuz. Ve birden bir yangın gördünüz. Evet, bir tane ev yanıyor. Ve içinde çığlık atan insanlar var. Ne yaparsınız? Bunu kim söylesin? Lav iskelet sen söyle, ne yaparsın?
Heh, öğretmenim ben zaten lavım. Ateş bana zarar vermez. O yüzden giderim ve tüm evi aleve veririm. <laughs>
Aferin lan sana işte bu. Ne? Tüm evi, evi aleve mi verirsin? Olamaz. Arkadaşlar ben kafayı yiyeceğim burada. Ben size söyleyeyim, ben burada daha fazla dayanamayacağım, ben size söyleyeyim he. Ulan lav iskelet kafayı mı yedin sen ya?
Öğretmenim bunların hepsi kafayı yemiş. En iyisi ben size söyleyeyim.
Tamam bakalım kız iskelet. Hadi sen söyle bakalım.
Öğretmenim yanan bir ev görürsem hemen o eve odun taşırım ve odunları alevin içine atarım öğretmenim.
Hep sonunda bir şey söyleye çıktı. Ne? Ne? Olamaz. Arkadaşlar benim tansiyonum düşüyor. Evet. Galiba kalp krizi geçireceğim. Ulan siz nasıl öğrencisiniz siz ya? Ulan böyle cevaplar verilir mi? Neyse bu konuya sonra döneceğiz. Ama şimdi size cevabı söylüyorum. Eğer yanan bir ev görürseniz hemen ilk önce itfaiye ararsınız. Tamam mı? O insanlara yardım etmek için.
Ama öğretmenim biz insanlara yardım edince ne kazanacağız?
Kral iskelet evladım, iyiliğin karşılığı olur mu? İyilik karşılıksız yapılan bir şeydir. Bu da sevgiyi doğurur, anladınız mı?
He, öğretmenim çok güzel bir şey.
Güzel tabii sersem, iyilik yaptıkça yapasınız gelir. Tamamdır, bu konuyu burada kapatıyoruz. Siz daha çok gelişeceksiniz, buna eminim. Şimdi sıradaki konumuz matematik. Arkadaşlar hazır mısınız? Şimdi matematik dersine geçiyoruz. Hadi bakalım. İşte şimdi size soruyu soruyorum. Bu soru çok da zor olmayan bir soru olacak. Evet. dört artı üç kaç eder? Evet, dört artı üç kaç eder? Bunu öğrenmek istiyorum arkadaşlar. Kral iskelet, arkanı dönme, bana bak.
Tamam öğretmenim, soruyu düşünüyordum da hatta cevabı buldum ben.
Buldun mu cevabı? Aferin sana, neymiş bakalım cevap?
Öğretmenim şimdi dörtlü üçü topluyorsun, işte oradan o geliyor, buradan bu gidiyor, işte üç ekliyorsun, dört çıkarıyorsun. E tabii ki de cevap yüz elli beş öğretmenim, evet.
Evet, gördüğünüz gibi çok basit. Ne? yüz elli beş mi? <laughs> Arkadaşlar ağlayacağım şimdi. Ağlayacağım harbiden ya. Allah Allah. Ulan dört ile üçü toplayıp nasıl yüz elli beş elde ediyorsun ya? Nasıl yüz elli beş elde ediyorsun? Başka biri söylesin ne olursun.
Öğretmenim, bu sefer ben söyleyeceğim. Gerçekten cevabı vereceğim size.
Hadi kanlı iskelet. Hadi oğlum. Benim yüzümü kara çıkarma. Hadi söyle bakalım.
Öğretmenim, bu soru çok basitmiş ya. Kral iskelet bunu nasıl bilemedi ya?
Evet evet çok basit. Evet ama sen bileceksin. Hadi söyle bakalım.
Öğretmenim, şimdi dörtlü üçü topluyorsunuz. Oradan o geliyor, buradan bu gidiyor. Cevap çok basit. Cevap eşittir eksi yüz elli beş. <laughs> Evet öğretmenim, buldum cevabı.
<laughs> Oh be, sonunda içinizde. Ne? Olamaz. <laughs> Gözüm kararıyor. Gözüm kararıyor arkadaşlar. Elveda anneciğim.
Öğretmenim, öğretmenim sakin olun.
Tamamdır. Tamam ben sakinim. Tamam siz de sakin olun, tamam mı? <laughs> Olamaz. Olamaz.
Tamamdır. Şimdi ben cevabı söylüyorum öğretmenim. dört ile üçü toplarsak on sekiz eder. Öyle değil mi?
<laughs> Ağlayacağım şimdi. Tamam size şimdi şöyle anlatayım, tamam mı? Şimdi dört tane iskelet kafası düşünün. Tamam, burada dört tane iskelet kafası var.
Evet öğretmenim.
Evet, yanına da üç tane creeper kafası geldi.
Evet öğretmenim, sonra?
Ondan sonra bu ikisini topladığınızda kaç eder?
E, yedi eder.
Evet, yedi eder öğretmenim.
He, evet öğretmenim, bence de yedi eder.
Öğretmenim bu çok basitmiş, yedi eder tabii ki de.
Ulan en başından niye söylemiyorsunuz bunu? <laughs> Of ya arkadaşlar, harbiden burada kafayı yiyeceğim ben ya. Neyse, bugünkü dersimiz bitiyor, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi teneffüse çıkabilirsiniz. Biraz dinleyin, sakın birbirinizle tartışmayı, kavga etmeyin, tamam mı?
Tamam öğretmenim, hiç merak etmeyin.
Evet öğretmenim, ben sınıfa sahip çıkarım.
Tamam bakalım. Sen önce kendine sahip çık. Allah Allah, ben gidiyorum. Hadi bakalım. Ha, ulan sen nereden çıktın? Olamaz. Ulan sen bu okuldan atılmamış mıydın?
Ee, şey, ben bu okula geri yollandım. Evet, yanlış duymadınız. Ben bu okula geri yollandım.
He, anladım. E, tamam o zaman. Öğrencilerime dikkat edin, tamam mı? Hadi ben gidiyorum. Allah Allah arkadaşlar, bu kadın atılmamış mıydı ya? Neyse hadi biz gidelim bakalım hadi.
<laughs> Herobrine, öğrencilerine elveda diyeceksin. <laughs> Öğrencilerin işini bitireceğim. <laughs> Hadi bakalım, evet. Merhaba sersem öğrenciler. Sen ne bakıyorsun bana öyle? He?
Öğretmenim özür dilerim, kötü bir niyetim yoktu.
Ulan sizi var ya.
Öğretmenim arkadaşımız bir şey yapmadı ki.
Ulan sen bana cevap mı veriyorsun ha?
<laughs> Öğretmenim özür dilerim. <laughs>
Öğretmenim lütfen, arkadaşımız ağlıyor.
Ulan siz ne saygısız öğrencilersiniz he? Ulan sizi var ya mahvetmez miyim ben? Göreceksiniz hepiniz. Ulan göreceksiniz, mahvedeceğim sizi. <laughs> Evet, okula neyi soktuğumu aklınız bile almaz. Hazır mısınız? Bu öğrencileri var ya doğduklarına pişman edeceğim. <laughs> Evet, oha kaplan. <laughs> Evet kaplan. Hadi bakalım, hazır mısın? Buradaki tüm öğrencileri yiyeceksin, anladın mı beni? Evet. <laughs> Öğrenciler şimdi teneffüste. Şimdi burayı açıyorum. Hadi bakalım. Hop. Kaplan serbestsin, hemen kaçmam lazım buradan hemen. <laughs>
Evet arkadaşlar, teneffüs bitti. Hadi bakalım şimdi dersimize geri dönelim hemen. Bu derste ne işlesem acaba? Evet, kimya dersini işleyelim değil mi? Evet, kimya dersini işleyelim. Hop. He lan öğrenciler nerede? İnanamıyorum ya. Ulan hemen kaytardınız mı? Nereye gitti bunlar arkadaşlar? Nereye gitti ya? Evet, siz bir cezayı hak ettiniz. Evet, kesinlikle hak ettiniz. Allah Allah. He, lan sen nerede çıktın? Olamaz kız iskelet. Arkadaşların nerede?
Öğretmenim, öğretmenim yetişin. Okulda beyaz bir kaplan var. Tüm arkadaşlarımı esir aldı, yiyecek öğretmenim. <laughs>
He tamam, hallederiz ya. Kaplan. Ne kaplan mı? Lan okulda kaplanın ne işi var? Neler oluyor lan burada? Yürü gidiyoruz. Olamaz. Hiç kimse öğrencilerime zarar veremez. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi? Lan yanlış yerden gidiyoruz. Yürü. Olamaz ya. Olamaz. Bekleyin öğrencilerim, geliyorum. Yürü kız iskelet, yürü. Anneciğim, kaplanın ne işi var burada ya? İnanamıyorum. Nerede bu kaplan? He? Arkadaşlar o kaplan mı? Sesi de geliyor, kuyruğa bakın. Ha? Olamaz. Lan! Sakin olun, tamam mı? Sakin olun.
Öğretmenim ne olursunuz yardım edin, ne olursunuz.
Evet öğretmenim, çok korkuyoruz. <laughs>
Öğretmenim öleceğiz burada. <laughs> Elveda.
Tamam, sakin olun, tamam mı? Sakin olun. Cici kaplan, cici kaplan, sakin ol cici kaplan. Anneciğim bu sakin falan olmayacak. Olamaz, ne yapacağım ben şimdi ya? Yapacak bir şey yok. Öğrencilerim için her şeyi yaparım. Al sana cici kaplan. Seni hayvanat bahçesine geri yollayacağım. Al bakalım. <laughs> Tamamdır. Öğrencilerim iyi misiniz?
Öğretmenim çok sağ olun öğretmenim, sayenizde kurtulduk.
Evet öğretmenim, çok sağ olun. <laughs> Çok korkmuştum.
Tamam tamam, hadi yatakhanelerinize girin ve biraz dinlenin, tamam mı? Olamaz arkadaşlar, başımıza neler geldi böyle ya. Hiç okulda kaplan olur mu ya? Okul içinde kaplan olur mu, bu nedir ya?
Öğretmenim her şey için çok teşekkürler. Sizi çok seviyoruz.
Önemli değil kız iskelet. Hadi bakalım sen de yatakhanene git ve dinlen biraz, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Çok sağ olun, iyi günler.
Tamamdır, sana da iyi günler bakalım. Arkadaşlar çok zor bir gündü ya harbiden var ya, çok korktum ya. Neyse hadi gidelim biz de biraz dinlenelim ya.
Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Bugün gerçekten çok büyük bir tehlike atlattık. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize cici bakın ve hoşçakalın. Görüşürüz Minecraft Fatih ailesi.